Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlere Avrupa'nın en çok satan beyaz eşya markası Bosch'un W G A yüz kırk bir X bir T R kodlu cihazı ile birlikteyiz. Arkadaşlar bu cihazımız dokuz kilo, bin devir ve altmış üç litre kazan hacmine sahip. Bu model ile yani yüz kırk bir ile yüz kırk iki X arasındaki tek fark yüz kırk birin bin devir olması. Biz bugün sizlere bu bin devir olan makine anlatacağız. Ya, hazırsanız ben size detayları hakkında bilgi vereyim. Burada bir program düğmemiz var. Bu düğme aynı zamanda cihazı açan ve kapayan düğme. Ama makineyi çalıştırmıyor. Siz bu düğmeden istediğiniz çamaşır türüyle ilgili bir seçim yapıyorsunuz. Bakın tek tek burada çamaşır türlerini belirtmiş. Kısacası hemen geçeyim üzerinden. Pamuklu çamaşırlarınızı burada yıkıyorsunuz. Yani beyazlarınızı. Ekonomik kırk altmış. Burada makine kaç derecede yıkayacağını içindeki sensör yardımıyla analiz ediyor. Kirli olmayan çamaşır hissederse kırk derecede, kirli olan çamaşır hissederse altmış derecede yıkıyor. Renkli çamaşırlarınızı burada yıkıyorsunuz. Bu arada yıkama sürelerini gördüğünüz gibi ekranda yazıyor. Sentetik çamaşırlarınızı burada yıkıyorsunuz. Sentetik çamaşırlardan kat, e, belirtmek istediğimiz durum naylon türü çamaşırlar oluyor. Narin ipek çamaşırlar burada. Yünlüler burada. Fakat yünlülerde şöyle bir durum var. Arkadaşlar yünleri diğer çamaşırlardan farklı yıkıyor makine. Yani çünkü yünlülerin yapısı gereği biraz hassas bir durum söz konusu olduğu için kazanı iki üç tur çevirir makine ve beş dakika sabit bir şekilde bekler. Sizlerden şu şekilde geri dönüş oluyor. İşte makinemi çalıştırdım, kazan dönmüyor. Bir kere döndü, bir daha dönmedi şeklinde. Aslında bu yünlerin yapısına zarar vermemek için makinenin kendi ayarladığı bir yıkama şeklidir. Herhangi bir arıza ya da sorun değildir. Mix dediğimiz karışık beyazlarla açık renkleri karışık halde bu programda yıkayabilirsiniz. Yalnız aklınızda olsun, hangi çamaşır türünde kaç kilo çamaşır yıkayacağınızı merak ediyorsanız makinenin kapağı açıkken ekranda size bunu söylüyor.
Süper kısa otuz on beş. Bu programı seçtiğiniz zaman makinemiz otuz dakikada yıkar. Ve dört kilo çamaşır atabilirsiniz. Fakat on beş dakikada yıkasın istiyorsanız speed tuşuna basıyorsunuz. Süreyi on beş dakikaya düşürüyor. O zaman da iki kilo çamaşır atabiliyorsunuz. Genellikle bu programda günlük giydiğimiz, kirli olmayan fakat terli olan çamaşırlarımızın ter kokusunu aldırmak amacıyla kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yorgan türü çamaşırlarınız varsa onları bu programda yıkayabilirsiniz. Fakat yorganda sizlerden hep soru geliyor, işte tek kişilik mi, çift kişilik mi şeklinde. Arkadaşlar makinenin içine bu yorgan rahatça girmesi gerekiyor. Eğer bu yorgan zorlayarak giriyorsa makinenin bu çamaşırı iyi yıkamasını beklemeyin. O an için yıkasa bile bunu sürekli hale getirirseniz bir süre sonra makineye zarar vermiş olursunuz. O yüzden çamaşır içine rahat girecek. Yani bu yorgan içine rahat girecek. Perde türü çamaşırınızı burada yıkıyorsunuz. Alerji Plus'tan kastımız deterjana karşı alerjisi olanlar ya da bebek gibi, yani bebeklerimiz biliyorsunuz ciltleri hassastır. Onların çamaşırlarını yıkıyorsanız bu programı kullanabilirsiniz. Tambur temizleme son üç dört yıldır tüm çamaşır makinelerimizde tambur temizleme programı standart haline geldi. Artık makinelerinde belirli periyotlarda bakım yapılması lazım. Bu bakımdan kastımız yetkili servislerden alacağınız temizlik ürünüyle yıkama sıklığınıza göre ortalama altı ayda bir bu tamburu temizlemeniz gerekiyor. Tamburu temizlerseniz hem makineniz daha hijyenik bir yıkama yapar hem de içindeki kireç, içindeki lekeler, kirler temizlendiği için makine daha az enerji harcar. O yüzden bu tambur temizleme programını kullanmaktan kaçınmayın. Yıkama sıklığınıza göre gün aşırı yıkama yapıyorsanız üç ayda bir olabilir. Haftada iki üç yıkama yapıyorsanız altı ayda bir olabilir. Makinenin lütfen kazanını, tamburunu temizleyin. Tambur temizlemede servisten aldığınız ürünü makinenin kazanının içine döküyorsunuz. İçinde çamaşır yokken ardından başlat tuşuna basıp cihazı çalıştırıyorsunuz. Şimdi diyelim ki makinenin içine beyaz çamaşırlarımızı attığımızı düşünelim. Beyazlarımızı nerede yıkıyoruz? Pamuklarda. Program düğmesini pamuklara getirdim. Arkadaşlar makine otomatik olarak dereceyi kırk derece, devirde bin iki yüz devir ayarladı.
Ama sizler bunları değiştirebilirsiniz. Sıcaklık tuşuna basaraktan sıcaklığı, devir tuşuna basaraktan devri istediğiniz şekilde değiştirebilme imkanınız var. Makinemizde leke çıkarma programı var. Leke çıkarma programında dört adet zor leke için makine program yapmış. Bunları seçtiğiniz zaman makine bu lekelerin üzerine yoğunlaşıp yıkama süresini değiştirebiliyor. Nedir bunlar bakalım. Makyaj malzemesi lekesi, kan lekesi, ter lekesi ve çay ya da kahve türü lekeler içinde bir fonksiyon koyulmuş. Bunları seçtiğiniz zaman makine bunların üzerine yoğunlaşıp yıkama süresini arttırıp ona göre bu lekeler için uğraşıyor. Ön işlem düğmemiz. Arkadaşlar ön işlem düğmesi şu işe yarıyor. Buna bir kere basarsanız makine suda bekletme fonksiyonunu devreye giriyor. İnatçı lekelerden kurtulmak için çamaşırlarınızı suda bekletmek artık tarihe karışıyor. Bunu seçtiğiniz zaman makine bu işlemi içeride yapıyor. Yani makine suyu alıyor, on on beş dakika çalışıyor. Sonra belirli periyot hiç kazan dönmüyor. Çamaşırlarınız suyun içinde bekliyor. Daha sonra tekrardan çalışıp programı bitiriyor. Zor lekelerde bunu tercih edebilirsiniz. <clears throat> Bu düğmeye tekrar bastığım zaman ön yıkama fonksiyonu ortaya çıkıyor. Ön yıkama demek makineye iki tane yıkama yap demek anlamına geliyor. Ön yıkamada, yani bu ön yıkama fonksiyonunu seçtiğiniz zaman deterjanı hem buraya koyuyorsunuz hem buraya koyuyorsunuz. Normalde deterjanı hep buraya koyacaksınız. Yani sol göze. Ama ön yıkamayı aktif hale getirirseniz ikisine koymanız gerekiyor. Şimdi bazen bayanlar evde makineyi kullanırken ön yıkama tuşuna aktif hale getirmeden deterjanı iki tarafa koyuyorlar. O zaman ne oluyor? Makine çalıştığı zaman her iki taraftan da deterjan alıp götürüyor. O yüzden sadece bu fonksiyonda iki tarafa deterjan koyun ve makine o şekilde çalıştırın. Sıvı deterjan kullanıyorsanız bu aparatı aşağı indirmeniz gerekiyor.
Toz deterjanı da yukarı kaldırıyorsunuz. Yumuşatıcıyı da buraya koyuyoruz. Bunu da çıkartıp belirli periyotlarda temizlememiz gerekiyor. Neden? Çünkü artık yeni yumuşatıcılar konsantre olduğu için yoğun oluyor. Yoğun olduğu zaman da bir periyot sonra şu deliği ve bu deliği tıkayabiliyor. O yüzden ben yumuşatıcıyı koyarken biraz sulandırıp koymanızı tavsiye ediyorum. Kapağı tekrardan temizledikten sonra bu şekilde yerine takıp bastırırsanız yerine oturuyor. Kolay ütüleme. Arkadaşlar kolay ütüleme genellikle perdelerde ve gömleklerde daha etkili. Fakat çamaşır makinesi izin verdiği sürece her programda kullanabilirsiniz. Kolay ütüleme bastığım zaman makine devrini otomatik olarak sekiz yüz devre düşürüyor ve son birkaç dakika kala çamaşırı kazanın içinde sağa sola döndürüp çamaşırları açıyor. Yani çamaşırlarınızı ütüye hazır hale getiriyor. Speed Perfect. Arkadaşlar seçtiğiniz program üç saat yirmi sekiz dakika size uzun geldiyse ve içinde dokuz kilogram değil de beş kilo ve daha az çamaşır var ise Speed Perfect düğmesini kullanabilirsiniz. Buna bastığım zaman makine program süresini yarı yarıya düşürüyor ve çamaşır miktarı da tabii yarı yarıya düşüyor. Bu sayede makinemiz daha hızlı bir şekilde yıkamış oluyor. Ama unutmayın ki daha hızlı yıkarken daha fazla enerji harcıyor. Mesela Speed Perfect düğmesi pamuklarda seçilebilirken renklerde seçilmiyor. Aktif halde değil. Aklınızda olsun. Yani her programda Speed'i kullanamıyorsunuz. Kalan süre arkadaşlar, kalan süre de şu. Seçtiğim program diyelim ki şu an üç buçuk saat. Ben bunu beşe getirirsem ve başlat düğmesine basarsam makine bir buçuk saat bekliyor. Hiç yıkama yapmıyor. Ekran ışıkları açık bir şekilde. Bir buçuk saat sonra yıkamaya başlıyor. Üç buçuk saat yıkaması sürdüğü için de toplam beşinci saatin sonunda yıkamayı bitirmiş oluyor. Şöyle karıştırıyorsunuz bunu. beş saat sonra başlasın değil. Toplamda beş saat sonra yıkama işlemi bitsin şeklinde. Yani yıkama süresi üç buçuk saatti. Biz bunu burada beşe ayarladıysak eğer, tekrar söylüyorum. bir buçuk saat boyunca makine bekliyor. Üzerine üç buçuk saat yıkama yapıyor. Toplam beş saatin sonunda yıkama işlemi bitmiş oluyor.
Şimdi sizlere tüm fonksiyonları tek tek anlattım. Anlatmadığım bir şey var mı diye bakıyorum şimdi. Anlatmadığım bir çocuk kilidi kaldı. Onu da hemen göstereyim. Makineyi çalıştırdıktan sonra tabii çocuk kilidi devreye alınabilir. O yüzden son bir şey kaldı. Onu anlatayım, öyle anlatacağım. Bakın tüm tuşlar rahat bir şekilde parmağınıza dokunabiliyorsunuz ve algılama yapıyor makine. Fakat sadece başlat düğmesi diğer düğmelerden farklı bir algılaması var. Bunlara bu kadar rahat basarken başla bastığımda algılama yapmıyor makine. Bakın. Başlata basıyorum, makine çalışmıyor. Başlat düğmesinde bir koruma var. Rahat çalışmasın diye biraz sert basmanız gerekiyor. Bakın. Sert bastım. Makine kapı kilitleyip çalışmaya başlıyor. O yüzden başlat düğmesini çalıştırırken mutlaka diğer tuşları basmanızdan farklı olarak sert basmanız lazım. Bu da ince bir ayrıntıydı. Çünkü sizlerden geri dönüş oluyor. Başlat düğmesi bas, basmıyor şeklinde. Bunun sebebi de bir nevi aslında koruma gibi düşünebilirsiniz. Çocuklar makineyi rahat çalıştırmasın diye. Makinenin çocuk kilidini anlatacağım. Hemen onu da göstereyim. Önce cihazı kapatayım. Çocuk kilidi için makineyi herhangi bir programda çalıştırmam gerekiyor. Bir program seçtim. Başlat düğmesine bastım. Makinemiz kapısını kilitledi ve çalışmaya başladı. Şunu da söyleyeyim. Makine hemen su alıp maya başlamıyor. Önce kazan belirli bir süre boş dönüyor. İçindeki çamaşırı sağa sola atıp bir, bir boşluk oluşturuyor. Yani makine su almıyor diye hemen kafanızda bir soru işareti oluşmasın. Bu makineler bazı programlarda suyu geç alır, bazılarında hemen alır. Pamuklar programında mesela hemen su almıyor, belli bir süre bekliyor. Bu süre takriben bir dakika civarında oluyor. Buna da ek bilgi olarak sizlere vermiş olayım. Makineyi çalıştırdık. Speed, Speed Perfect ve kalan süre düğmesine üç saniye süreyle basılı tuttum. Çocuk kilidi aktif oldu. Ekranda gördüğünüz gibi anahtar işareti çıktı. Bu sayede çocuklarınız makinenin düğmesine bassa da hiçbir şekilde bir bozulma olmuyor. Tekrardan bu iki tuşa aynı anda basılı tutuyorum. üç saniye boyunca gördüğünüz gibi çocuk kilidini açmış oldum.
Çocuk yünü de bu şekilde kolayca yapabiliyorsunuz. Bakın makinemiz su almaya takribi bir dakika sonra başladı. Bu sesleri duymanızı istiyorum. Çünkü bazen bana soruyorsunuz. Şöyle bir ses duydum. Bu normal mi? Şeklinde. Hemen onları da sizlerin duymanızı istiyorum. Özellikle sıkma sesini. Makineye biraz su aldıralım. Makineye su aldırdık. Bir de sıkma yaptıralım şimdi. Çamaşır makinesini sıkma programına getirip başta bastığınız zaman makinenize sıkma yaptırabilirsiniz. Yani atıyorum dışarıda bir çamaşır yıkadınız elde. Makineye atıp çalıştırma imkanınız var. Arkadaşlar makinemiz hakkında sizlere en ince ayrıntısına kadar detaylı bilgiler verdiğini düşünüyorum. Sizlerin kafanızda takılan soru ve görüşleriniz için lütfen videomuzun altındaki yorumlar kısmınıza sorularınızı yazın. Tek tek size cevap verebilirim. Umarım bu anlattığım bilgiler sizler için sağlıklı bilgiler olmuştur. Bu makineyi kullanırken size faydalı olmuştur. Sizler de videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden hepinize bu makineyi güle güle, sağlıklı ve mutlu günlerde kullanmanızı dilerim. Çok güzel bir makine. Ortalama on yıl boyunca bu makine birlikte olacaksınız. Makineyi sevmeniz de çok önemli. Ben seveceğinizi düşünüyorum. Çok iyi bir cihaz çünkü. Ve sizi sıkma sesiyle baş başa bırakıyorum.